Merhabalar, ben İç Mimar Alp Usluduran. Biliyorsunuz bugüne kadar birçok yaptığımız ofisi ve evi sizlere gezdirdik. Bugün ise size kendi ofisimi gezdireceğim. Hazırsanız videoya başlayalım. Ofise girdiğimiz zaman ofisin sağ tarafında benim odam bulunuyor ve bu odada toplantılarımızı ve müşteri görüşmelerimizi aslında burada yapıyoruz. Burada bazı ufak değişiklikler yaptım. Özellikle bu odada ofisin geri kalan alanını ise aynı tuttuk genel olarak. Orayı ofis işlevine çevirdik. Buraya genel olarak müşterilerin gelip bizimle görüşme yapabileceği, onlara sunum yapabileceğimiz, beraber projeler üzerine konuşabileceğimiz bir sıcak bir mekan haline getirmeye çalıştım. Ofisin bu alanı müşterilere sunum yaptığımız alan. Burada bir L koltuğumuz var. Buraya uygun özel olarak tasarlanıp üretildi. Ve bunun hemen karşısında 75 inç bir televizyon var. Burası bir televizyon ünitesi olarak tamamen buraya özel olarak uyguladığımız bir dolap olmuş oldu. Burada sağda solda raf alanlarına yer verdim. Burada kendi hobilerimle ilgili veya bazı kitapları sergilediğimiz iki tane sergileme alanı var. Bunun arasını şömine alanı yapmak istedik. Aslında bu ofisi yaparkenki fikrim hem ev gibi hissettirsin, yani burada çalışan insanlar ve ben, aynı zamanda gelen insanlar burayı bir ev sıcaklığında, samimi bir ortam olmasını hedefledim. O yüzden de burayı biraz daha ev alanı olarak planladım. Hemen arkadaki alanı ise biraz daha ofis alanı olarak planladım. Burada bir şömine alanı var. Bu şömine etanollü şömine dediğimiz gazla çalışan bir şömine. Bunun üzerine bir televizyon alanı planladık. Ve üzerinde de çıtalamayla olan bir aslında bir dekoratif bir tasarımı var. Burada raflarında gizli ledleri var ve üzerinde de yine ledi var. Burada 75 inç bir televizyona yer verdik. Çünkü biz burada ben bu tarafa geçiyorum. Müşterilerimiz karşıya oturuyorlar ve bilgisayarı oraya yansıtarak projelerimizi sunabiliyoruz veya üzerine bir şeyler konuşabiliyoruz. Buranın prestijli ve sıcak atmosfere sahip bir oturma alanı olmasını istedim. Hem müşterilerimiz de burada geldikleri zaman sohbet edebiliyoruz, vakit geçirebiliyoruz. Hem de ben aynı zamanda akşamları da ofiste genelde kalıp çalıştığım için burası da benim için dinlendirici bir alan olmuş oluyor. Burada kendi hobilerimle ilgili bazı şeylere yer verdim. Mesela burada bir valiz var. Bu benim Milano'da okuduğum dönemde dönmeme yakın son kalan paramla özellikle çok beğeniyordum bu valizleri. Milano'da her pazar, her ayın son pazarı bir antika pazarı kuruluyor. Burada son kalan aslında birikmiş paramla aldığım bir valiz vardı. Bir İsviçre askerinin valiziydi.
Bu valizi buraya konumlandırdım. Onun haricinde benim bazı dönemlerde topladığım buradaki baykuş koleksiyonum var. Mimar Sinanlı olduğum için baykuş biriktirmeyi seviyorum. Yine Kavs'ın veya Jeff Koons'un bazı heykelleri var. Ve burada benim bazı gezdiğim yerlerden bazı hatıra ürünler var aslında. Yine kitap toplamayı çok sevdiğim için kendi işimle ilgili veya hobimle ilgili bazı kitaplar yer alıyor. Burada bir esere yer verdik. Bu burada genel olarak evlerde de bu şekilde yapıyoruz. Ama ofisimizde de genel olarak eserlerin asılması için bir askı sistemi oluşturduk. Buradaki eserler tahmin ettiğiniz üzere devamlı değişiyor. Hem alttaki sanat galerimize bazı eserleri götürdüğümüz için hem de bazı yeni alınan eserler olabiliyor. Onları burada izlemeyi seviyorum. O yüzden bir süre sevdiğim eserleri ofise alıyorum. Sonrasında aşağıya indiriyoruz gibi oluyor. Burada Peru'dan aldığımız ayahuasca seremonisini anlatan bir kumaş iş var. Bu buraya uyduğu için bir süredir bunu burada tutuyorum. Burada hemen çarptığım şey yine küçük bir oyuncak araba. Ama ben bunu formu nedeniyle çok sevdim. O yüzden de bunu da bu şekilde konumlandırdım. Yine burada eski bir matkap var. İşte benim yelken yapıyorum. Bazılarınız belki biliyordur. Yelkende aldığım bazı kupalar, ödüller var. Legolar var vesaire gibi. Burası böyle hem hobi hem de benim aslında kişisel hayatımı yansıtan bir oda olmasını amaçladım. Burada özel bir sehpa tasarımı yaptık. Projelerde kullandığımız mermerlerden. Hemen bunun altında buraya yuvarlak bir hissiyat vermesi için bir halı var. Ve buranın genel olarak parkesi kötü bir renkteydi. Bunu sildirip yeni bir renk verdik. Hemen bu arkamızda da bir eser var. Bu eser de Burhan Doğançay'ın 12 tane işinin bir araya toplandığı müze camlı bir eser. Bu da benim bir müzayededen bulduğum, çok sevdiğim bir işti. 12 tane farklı işi tek çerçeve topladığı için oldukça hoşuma gitmişti. Burhan Doğançay toplamaya çalışıyorum. En sevdiğim sanatçılardan bir tanesi. O yüzden kendi Burhan Doğançay koleksiyonumu da ofise getirdim. Bu tarafta da yine Burhan Doğançay'ın 4 tane işi var. Bu duvarı da tamamen eserlerin sergilenebileceği bir alan olarak yapmak istedik. Burada da 2 tane Kurdeleler serisinden iş var ve burada 2 tane de Walls serisinden işler var. Burada yaptığımız en temel değişim aslında bu tavan uygulaması oldu. Burada çünkü standart müteahhitlerin yaptığı bir havuz tavan vardı ve ben farklı atmosferde bir tavan olmasını istiyordum. Burayı bütün tavanını sökerek ters bir tavan haline getirdik. Tüm kenarlardan bir led aydınlatması var ve gece sadece bunu açtığımızda güzel bir atmosfer oluşturuyor.
Aynı zamanda da burada bir alçıpandan bir yuva yaparak buradaki ray spotların takılabileceği bir kanal yapmış olduk ve buradaki eserler değiştiği zaman buradaki aydınlatmaların yerleri ray üzerine kaydırılarak da değiştirilebiliyor. Ve bütün odanın da boyasını dekor boya olarak yaptık. Bu odanın tavanları bile dekor boya boyanmış şekilde. O yüzden de gerçekten böyle sıcak bir atmosfer yaratıyor bu da. Bu tarafa geldiğimizde ise burada çalışma masam var. Çalışma masamı buraya özel yaptırmıştım. Siyah tonlarını seviyorum. O yüzden siyah bir çalışma masası olsun istedim. Bu çalışma masası oldukça büyük. 3 metre uzunluğunda, 100 santim neredeyse genişliğinde. Buradaki çalışma düzeni de şu şekilde. Gelen kişiler karşıma oturuyorlar ve beraber bir toplantı yapıyormuşuz gibi bir araya gelip bilgisayar ekranında bir şeyleri tartışabilmemizi sağlıyor. Çok fazla standart yönetici odası oturması yapmak istemedim. Burası hem bir toplantı masası hem de benim çalışma alanım gibi oldu. Bu oda tamamen iki tarafı cam bir oda. Zaten diğer televizyon alanı ve bu alan duvar olarak planlanmış. O yüzden biz bu camları biraz daha örtebilmek için, sanki ahşap kaplama yapmış gibi gösterebilmek için, hem de kontrollü ışığı içeri alabilmek için buraları ahşap jaluzi yaptık. Bunların sağ sol taraflarında birer fon yaptık. Bu sayede de hem böyle ev sıcaklığında hem de ofis hissiyatında bir mekan olmuş oldu. Hemen çalışma masamın sağında ve solunda da iki tane Ekrem Yalçındağ eseri var. Bu eserler de sanat galerisini ilk açtığımda Ekrem Yalçındağ'ın gidip atölyesinden aldığım ilk işlerdi. Bunlardan 4 tane almıştım. İkisini satmıştık, ikisini de kendime tutmak istedim. Ve bunlar bizim ofisimizin renklerine yakın olduğu için ve aynı zamanda benim için ilk aldığım ticari işler olduğu için masamın sağında solunda yer alıyor. Buraya kendime bir bu tarz montumu, ceketimi asabileceğim bir alan yaptım. Ve bunun üzerindeki aydınlatma da özel bir aydınlatma. Bu lineer aydınlatma optik ledlere sahip ve sadece masanın üzerine aydınlatıyor. Bu sayede de çalışırken sadece masanın yüzeyi aydınlanmış oluyor. Oturanların yüzüne herhangi bir ışık gelmiş olmuyor. Ama burası bu şekilde genel olarak ev sıcaklığında bir ofis olmuş oldu. Şimdi size isterseniz ofisimizin diğer taraflarını gezdirerek devam edelim. Ofisin diğer alanlarına geçmeden önce sizlerden bir talebim olacak. İç mimarlık hizmetimizle ilgili veya iç mimarların neler yaptığı ile ilgili veya nasıl çalıştıklarıyla ilgili sorularınız varsa bunları yorumlar bölümünde benimle paylaşırsanız bundan sonraki çekeceğimiz video merak edilen sorular üzerine olacak. Yani nasıl çalıştığımız, sistemimizin nasıl olduğu, bir iç mimarın Nasıl ilerlediğiyle ilgili bir bölüm çekmek istiyoruz ve kanalda da masa başı konuşmalarımızın olduğu bir video bölümü yapmak istiyoruz. Bununla ilgili merak ettiğiniz soruları aşağıda yorumlar bölümüne mutlaka bekliyorum. Şimdi ofise devam edelim. Evet, şimdi isterseniz ortak alanları gezelim. Burası bahsettiğim gibi aslında 2+1 bir daireydi. O yüzden mutfağı olduğu gibi tüm ekipmanlarıyla hazırdı. Burada bir koridorumuz var ve iki odamız var. Bunlara da farklı işlevler verdik. Şimdi bunları sırayla gezeceğiz. İlk önce isterseniz mutfağa girelim. Bu ofisin avantajlarından bir tanesi de bu mutfağın aslında hazır olmasıydı. Çünkü burası biraz daha böyle ev konseptinde insanların rahatça çalışabileceği, keyifli vakit geçirebileceği bir yer olsun istedik. O yüzden işte ocağımız var, normal bir ev setup'ı gibi, normal Nespresso makinesi, Türk kahvesi makinesi gibi birçok ihtiyacımız var burada. Yine fırınımız var, buzdolabımız vardı. Bunların ofis mutfağı gibi değil de ev mutfağı gibi olması aslında gerçekten bizim için kullanışlı oluyor. Gerçi hiç şu ana kadar bir şey yapamadık yoğunluktan ama hani bir gün böyle bir kek yaparız belki diye düşünüyoruz açıkçası. <laughs> Buradan devam ettiğimizde koridora ulaşıyoruz aslında. Giriş kapısı hemen sağ tarafta. Burada da benim kendi koleksiyonumda olan bazı sanat eserleri veya posterler var. Hemen arkanızda bir tane Ömer Uluç'un bir serigrafi işi var. Bu benim çok sevdiğim bir işti. Bunu girişe koyduk. Buraya yaklaşık 2 senedir logoların yer alacağı bir duvar yapmaya çalışıyoruz ama <laughs> yoğunluktan maalesef kendimize çok ilgilenemediğimiz için burası boş kaldı şimdilik. Burada genel olarak değişiklik yapmadık. Tavanlardaki spotları değiştirdik. Çünkü bu tarz evlerde biliyorsunuz panel spotlar falan oluyor. Burada daha gölgeli böyle dramatik ışık verecek bizim projelerde kullandığımız spotlardan kullandık. Bu benim Paris'ten aldığım bir Mickey posteriydi. Mimar Mickey'ler hani çalışıyormuş gibi gözüktüğü için, bir şantiye ortamı olduğu için bunu oldukça seviyorum. Bunu tuttum. Burada bir portmantomuz var. Bu portmantoyu hem kamera ekipmanlarının vesaire, internet ekipmanlarının kullanılacağı bir dolap olarak kullanıyoruz. Aynı zamanda da burada kullanmadığımız kumaş kartelaları var. Bunları kullandık. Burada bir dolap olması da gerçekten iyi oldu. Hemen burada da yine benim kendi koleksiyonumda olan Devrim Erbil'in kağıt üzeri yağlı boya müdahale bir işi var. Bunu da direkt ofisin bu çalışma alanının önüne asmış olduk. Bu da benim sevdiğim işlerden bir tanesi. Burada bir odamız vardı. Bu arkadaki odaya göre biraz daha küçük. Burayı iç toplantılar için ve aynı zamanda mimar arkadaşlarımızın müşterilerimizle iç toplantılarını yapabilmesi, malzeme seçebilmesi için tasarladığımız bir oda. Şimdi buraya girelim isterseniz. Burada mermer bir toplantı masamız var. Bu 4 kişilik bir toplantı masası.
Ve buraya da böyle Ikea'dan hızlı çözmek adına açıkçası bir raf satın almıştık. Bunun içerisinde bizim aslında projelerde kullandığımız materyaller var. Bu gördüğünüz renklerine göre ayrılmış materyaller bizim projeler için aslında ürettiğimiz lake örnekleri. Biz her proje için bu şekilde aynı renkten 3 tane lake örneği yaptırtıyoruz ve bunların arkalarında kodları yazıyor. Bunun bir tanesi üreticiler için, bir tanesi bizim için, bir tanesi de müşteri isterse müşteriye vermek için oluyor. Ve biz burada gördüğünüz gibi aslında projelerde tüm materyalleri bir araya getiriyoruz ilk önce. Müşteriye bu şekilde sunuyoruz. Çünkü ilk önce render hazırlıyoruz. Render hazırladıktan sonra müşterinin içine görsel sindikten sonra kendilerine renkleri de birebir onaylatıyoruz. Yani mesela işte buradaki mesela bu şu anda sanırım Nida Park'ta yaptığımız Atasan projesi. Onun işte burada lake renkleri var. İki tane rengimiz var. İki tane de normal, bir tane açık rengimiz, bir tane de koyu rengimiz var. İşte burada müşterimiz için yaptırdığımız ahşap örnekleri var. Duvar boyası, dekor boya örnekleri var. Ral kartelalarımız var. İşte kullandığımız kumaşlar, hazır malzemeler, keçeler gibi bunların hepsini aslında müşterimize birlikte karşılaştırarak gösteriyoruz. Ve bunların arkalarına imza alıyoruz kendilerinden. Çünkü siz tasarımı yaptıktan sonra bile hala uyumu için gerçek lake örneğine bakmanız gerekiyor. Cilacıya gönderdiğiniz zaman kodu yanlış çıkabiliyor vesaire veya düşündüğünüz gibi olmayabiliyor. O yüzden biz bütün örnekleri bu şekilde yaptırıyoruz. Burada da yine işte kullandığımız halı örnekleri var. Birçok katalog var, hazır malzemeler var. Burası gerçekten aslında işin piştiği yer diyebilirim. Burada da en çok kullandığımız kumaşlar var. Genel olarak bizim kullandığımız bazı markalar var. Onları burada topluyoruz. İstersek bunu sürükleyerek benim odama götürebiliyoruz veya toplantıyı burada yapacaksak burada tutuyoruz gibi oluyor. Bunlar da uslu sanat için Peru'dan getirttiğimiz tamamen Ayahuasca seremonisinin sembollerini içeren eserlerden. Bunlardan bir 20 tane getirttiğimiz için bazılarını ofise astık. Bu şekilde ofiste tutuyoruz bazılarını da. Koridorun sonuna geldiğimizde de açık çalışma alanı olarak kullandığımız bu odaya gelmiş oluyoruz. Burada hemen hemen aslında tam anlamıyla 5 kişi çalışabiliyor. Şu an burada 4 tane arkadaşımız çalışıyor. Saha ekibimiz ofise geldiği zaman toplantı odasını kullanıyorlar. Genelde saha ekibi çünkü akşam çalıştığı için, çoğu şantiyemiz gece oluyor. Gece çalıştıkları için çok fazla ofise gidip gelmiyorlar veya dışarıda oluyorlar. Burada 4 tane arkadaşımız var. Bu 4 arkadaşımızın ikisi görselleştirmelerimizi yapan arkadaşlar. Bir arkadaşımız teknik çizimlerimize, fiyatlamalarımıza yardımcı oluyor.
Ve buradaki bir arkadaşımız da genel olarak projenin aslında programlanması, müşterilerle iletişimi, genel olarak tasarım konularında da kendisinden destek alıyoruz. Bu şekilde 4 kişilik bir ekibimiz var ve 2 kişilik de saha ekibimiz var. Burası aslında bir yatak odasıydı eskiden. Burayı direkt bu şekilde duvarlara masalar konumlandırarak ve üstlerine de depolama alanları planlayarak bayağı kullanışlı hale getirdik. Odayı da genel olarak daha karanlık bir konsepte yaptık. Ve dolapların üzerine de mavi, bizim kurumsal rengimiz olan maviden ledler konumlandırmıştık. Burada da masalarla üst dolapların arasına keçe duvar kaplamaları yaptık. Bunlar hem buradaki sesin aslında konuşmaların ekosunu kesiyor hem de burayı bir not, direkt bu raptiyelerle bir not yapıştırma alanı olarak kullanabiliyoruz. Burada arkadaşlar takip ettikleri projelerin notlarını tutuyorlar veya kendi yapacaklarının listelerini tutuyorlar. O anlamda faydalı oldu. Hem de içeride bu ses yankısını da azaltmış oluyor. Bunu biz normal projelerde de bölücü olarak kullanıyoruz. Burada da kendi duvarlarımıza bunları konumlandırarak böyle bir uygulama yapmış olduk. Burada masalarımızın altına hızlı olması için bu ofisi taşırken buraya Ikea'dan hazır kesonlar almıştık. Bazen böyle hazır ürünler almak daha mantıklı maliyetlere gelebiliyor. Ve bunlar gerçekten kullanışlıydı. Bunları direkt Ikea'dan almıştık. Ve buradaki dolapları da bu şekilde parlak kullanarak yansıma yaptığı için daha büyük görünmesini amaçladık. O da gerçekten kullanışlı oldu. 5 kişinin rahatlıkla çalışabileceği, dışarıyı gören bir bahçe alanını görüyoruz buradan da. Güneş ışığı alan bir oda olmuş oldu. Burada bir printer alanımız var. Ve burada da bir yazı tahtamız var. Bu yazı tahtasında da ofisin o anki elinde olan projelerin notlarını yazıyoruz buraya. Projelerimizin isimlerini yazıyoruz. Bunlarla ilgili yapılacak şeyleri yapıyoruz, yazıyoruz. Ve burada iş paylaşımını aslında bunun üzerinden yapıyoruz. İşte diyoruz ki medya şirketinin yerleştirmesi onay bekliyor. İşte o gelince onu siliyoruz vesaire gibi. Burada da işleri konuştuğumuz bir tahta var. Burada da çalışanların kendine ait bir banyosu var. Bir de ayrıca bir misafir banyomuz var. Bu da iki banyo olması da gerçekten kullanışlı olmasını sağladı buranın. Şimdi isterseniz aşağıdaki sanat galerimize inelim. Bir orayı da gezelim. Sonrasında da üzerine konuşalım. Evet, şimdi de ofisimizin alt katında olan sanat galerimizdeyiz. Sanat galerimiz de aslında ofisimizle beraber Cemil Topuzlu Caddesi'nde bulunuyor. Cemil Topuzlu Caddesi Anadolu yakasında oturanlar bilir. Bağdat Caddesi'nin bir altındaki sahil yolu olmuş oluyor. Yani çok merkezi bir konuma sahibiz. Ve galerimizde bahsettiğim gibi daha önce aslında mimarlık ofisi olarak kullandığımız hem de galeri olarak hizmet verdiğimiz bir alandı. Burada bir toplantı masamız vardı ve yine duvarlarda daha az ama yine eserler vardı. Sonradan ofisi yukarı taşıdıktan sonra burayı tamamen bir sanat galerisi haline getirdik ve yine tabelasını da Uslu Sanat olarak değiştirdik.
Burada şu anda birçok farklı sanatçıya yer veriyoruz. Mesela burada Alaaddin Hız'ın bir işi var. Devrim Erbil'in bazı işleri var. Bazı yeni sanatçılarımızın işleri var. Tanju Demirci'nin işleri var. İşte Ekrem Yalçın'dan, Ahmet Orhan gibi birçok tanınmış sanatçının işlerine burada yer veriyoruz ve satışını yapıyoruz. Burada diğer sanat galerilerinden farklı olarak sanat danışmanlığını mimari hizmetle birleştirmeyi istedik. Yani aldığınız eseri asacağınız mekana göre seçmeniz veya mekanınızı da buna göre hazırlamanız ile ilgili bir hizmet veriyoruz. Bize direkt evinizin fotoğraflarını veya mekanınızın fotoğraflarını gönderiyorsunuz veya getiriyorsunuz. Beraber eserleri oraya yerleştiriyoruz, deniyoruz ve evinize uygun eseri beraber seçiyoruz. Bu da diğer sanat galerilerinin çok fazla yapmadığı bir hizmet olduğu için burada gerçekten daha farklı bir hizmet alınsın istedim. Burada galerimizin ortasına bir bar masası konumlandırdık. Burada yakın zamanda bazı etkinlikler yapmayı planlıyoruz. Açılışlar, sergiler gibi. O yüzden de buranın biraz daha ferah, boş olmasını amaçladık. Burada hemen arka tarafta paketlerimizi ve bütün kartlarımızı vesaire tuttuğumuz bir alan var. Ve genel olarak burası aslında 30 metrekare üst katı ve 30 metrekare alt katı olan çift katlı bir sanat galerisi olmuş oldu. Şimdi isterseniz bir aşağıya da beraber görelim. Galerimizin alt katını da kurumsal kimlik rengimiz olan bu maviden yapmak istedik. Bütün mekan mavi olarak uygulandı. Halımızı, duvarımızı ve tavanımızı tamamen mavi yaptık ve burada gerçekten güzel bir atmosfer oluşmuş oldu. Bu katımızda şu anda Devrim Erbil'in serigrafi işlerine yer veriyoruz. Devrim Erbil'in birçok eserini satıyoruz. Burada jigle eserleri de mevcut. Aynı zamanda da birçok serigrafi eseri var. Bu katı tamamen buna ayırdık ve müşterilerimiz burada gelerek buradan seçim yapabiliyorlar ve güzel bir atmosfer olmuş oldu. Bunun arkasını da depolama alanı olarak yaptık. Burada da fazla olan eserlerimiz bu perdenin arkasına sergilenmiş oluyor. Hem de burada aynı zamanda bu perde de olduğu için fotoğraf çekimlerimizi de yapıyoruz. Ve burası da böyle kullanışlı bir yer olmuş oldu. Evet, böylece bugün sizlere hem kendi ofisimi hem de sanat galerimi gezdirmiş oldum. Umarım ofisimizi beğenmişsinizdir. Galerimize her zaman ziyarete bekliyoruz. Burası tamamen halka açık bir yer ve gelip eserlere bakabilirsiniz, zaman geçirebilirsiniz burada. Videonun ortasında bahsettiğim gibi bir sonraki videoyu sizin sorularınızı cevaplamak üzere bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bu hem bizim verdiğimiz hizmetleri veya mimari mesleğimizi yapma şeklimizi anlatacağımız, sizin sorularınızı cevaplayacağımız bir video olacak. Merak ettiğiniz konuları alt tarafa yazabilirsiniz.
Yine kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bize destek verebilirsiniz. Mimarlık ofisimizin detayları da alt tarafta yer alıyor olacak. Oradan da projelerinizle ilgili bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.